Judas, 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 Gaga. Judas, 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 Gaga.
Herkese merhaba beyler. Bugün Point Blank'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şöyle slotlarımızı açalım. O da bizdeydi. O da bizde olduğu için slotları açalım. Şifre koymuştum. Bakalım. Bugün Downtown yok. Don... He ya, bunda oynasak. Yani beyler işte farklı farklı silahlarla falan oynamayı deneyeceğiz. Şöyle biraz daha adam gelsin. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda biraz adam doldu. Bakalım. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Yani beyler şöyle, şöyle diyeyim ben sizlere. Ee, ne bileyim nasıl desem, her öldüğümüzde, her şey yaptığımızda falan bir silah değiştirelim. Bir sürü silah var zaten. K bir'e ne kadar kullanalım. İlla iyi silah olmasına gerek yok.
Tam kafadan.
Bu bir. Abi o nasıl vuruş ya? Adam şimdi mutlu olmuştur ya.
Yani daha ilk elden. Dur bakalım M C S'ye devam edelim. En sona o, o eli saklayacağım.
Ay ay. Esmeyip duruyorum ya. Bas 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 bas.
Tam kafadan.
Hop geri kaç. O kimin bombası lan? Çık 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 hadi hadi. Ulan.
Kafa avcısı.
Bak hele beni arkalayacak, bak bak bak. Adam beni arkalayacaktı ya. Var mı lan böyle bir şey? Hı? Aa bak silah değiştim gördün mü? O alalım. Ondan sonra K bir şey yaparız. K bir ile oynarız. Aynen öyle. Geç kaldık. Bu bir. Hadi adam nerede? Değmedi ya. Değmedi ya.
Gitme gitme gitme. Adam orada bir yerde ama arkadaş. Nerede olduğunu çözemedim bu herif.
Tam kafadan.
Çekil lan, lan çekil lan. Lan oğlum. Anam.
Kafa avcısı.
İyi, güzel. Güzel. Şimdi K bir nerede? Tamamdır. Şöyle ilk baş şuraya bir bomba sallayalım. Hı. Tamam. Birinin canı gitti. Güzel gitti. Bayağı iyi gitti. İyi haber. Hadi oğlum ya. Hadi lan. Bak şimdi. Eğer buradan basarsam onlar zaten sıkıştıktan esna adam vururum. Abi.
İki kişi.
O iki kişi vurmuşuz. Güzel. Hemen şuna geçelim. <laughs> Evet beyler, maçlarım video kayıt altındadır. Küfür etmeyin. Küfür günahtır. Amına koyduğum. Niye küfür ediyorsun? Benim videomda sen kimsin lan küfür ediyorsun? Aa.
Tam kafadan.
O. Güzel headshot. Alın size bir bomba. Al bir tane daha. Şey gibi kendimi şey, şey gibi hissettim lan, Medal of Honor oynuyormuş gibi. Evet. Pis Vietnamlılar bize savaş açmıştı. Hadi. O adam var. Lan adam kalmadı hala. Oynayıp duruyorsunuz ya.
Kafa avcısı.
Oynayıp duruyorsunuz ya. Nerede bu herif?
Üç kişi.
Kütüphanenin orada mı? Nerede lan? Ha, güzel. Evet, hemen silah pompalı alalım. Bakalım.
Bu arada şey yani pompalı falan makro falan hiçbir şey yok.
Tam kafadan.
Zaten belli oluyor makro olup olmaması da. Her an bomba gelebilir. Hemen tüy buradan. Hop.
İki kişi.
Güzel. Güzel, aferin. Aa, güzel E S yedik. Yapacak bir şey yok. P doksan at. Tamam.
Atayım. Sen de dandik silah at bana. Yok, dandik at. Dandik bir şey at, dandik. Silah at. Tamam tamam. Keleş A K kırk kaç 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 kaç. Aynı silah biz almış mıydık? Nerede bu silah? Demek ki bir adet kalmış, onu da kullanmışız.
Bomba kuruldu.
Ha yok. Yok tamam. A K on iki. A K on iki diye silah kullanmadık. Tamamdır. Ha, tamam zaten yenildik hadi. Hmm.
Nerede bakalım A K? Ha. Aksop mu? At. At. Nerede bu eleman? Şu mu? Ha, tamamdır. Eyvallah. Silaha bak abi, bu ne ya? İçim karardı anasını satayım. Böyle silah mı olur lan? Bak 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 bak. altı kilo almış bak bu şekilde. Ulan silahtan çıkan sese bak arkadaş ya. Evet, biraz geri dönelim. Bu nasıl bir silahtır ya? Güzel, ilk kilimizi aldık. Bakalım neler yapabileceğiz.
Kask koruması.
Oo, bayağı bir can gitti.
İki kişi.
Güzel, ikinciyi de aldık. İyi ve hadi tabanca, hadi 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 hadi. Abi bu adam ikinci K S'si attı bize ya. Ne Deko Aze. Bu arada buradan Azerilere selam olsun. Deko Aze. Deko Aze. Aze. Bu arada ben oyuna ara verdiğimde Azeriler çok az vardı. Yani yeni yeni geliyorlardı. Şimdi bayağı bir dolmuşlar yani. Güzel. Hatta benim rütbeyi geçen bile var. General var abi, general. Azerilerde general var ya. Var mı böyle bir şey? Biz hala albaydayız. Ama albay da kutsal bir meslektir.
Ya.
Mavi takım kazandı.
Hadi hemen ufak bir şey yapalım. T D M atalım. Ne atalım, ne atalım. Hadi bir hangar atalım. beş dakikalık mı var en aşağı? Heh. Hadi başlayalım. Bir de hangar atalım beyler. Ufak bir beş dakikalık.
Tam kafadan.
Dur buradan sonra bir meclis alalım.
Kafa avcısı.
Herif nerede?
Kafa avcısı.
Güzel. Güzel.
Kas koruması. Kafa avcısı.
Lan bombayı açık unutmuşuz ya. Üf. Abi. Bomba kullanmayın ya. Hemen hemen bombaya sarıldılar abi. Var mı böyle bir şey ya? Bomba yasak dedim, ben ben kullandım. Anasını satayım.
Tam kafadan.
Abi bomba yasak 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 yasak.
Kas koruması. Kafa avcısı.
Bomba yasak. O iyi. Oo. Yani iyi dedim, e, kas korudu bu arada. Ona iyi dedim yani. Ben gene bomba attım ben ya.
Toplu katliam.
Pardon. <laughs> Kullan kardeşim. Boş ver. Yani yapacak bir şey yok abi. Herkes atınca elim gidiyor. Ulan attığınız yerin.
Tam kafadan.
Abi. Abi. Hadi ne oynasak? Ee, A U G iyidir ya.
Kas koruması. Kafa avcısı.
O iyi.
Üç kişi.
Tam kafadan.
Ay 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 ay. Of. Son anda. Hadi abi. Hadi abi. Nerede adamlar, nerede ya? O zaman şurada bir can dolduralım. Adam geliyor. Hemen bir tabanca mermi değiştirelim. Hadi. Hücum.
Kafa avcısı.
Hücum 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 hücum.
Kafa avcısı.
Oit ona lan adam. Abi.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Hadi abi, hadi abi, güzel ilerliyoruz. Hadi bir kişi mi geliyor? Bir kişi geliyor. Bomba salladı. Ve
Kafa avcısı.
güzel. Abi helal be, helal. Zıpladı koydu. <laughs> Zıpladı koydu.
Tam kafadan.
Arkadan geldi ya. Uf. Burnum, burnum şey oldu. Ay. Ay. Atın bombayı. At abi bombayı.
Kırmızı takım kazandı.
Neyse beyler. E, bugünlük bölümümüzün yani videomuzun falan sonuna geldik. E, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olun. Kafanıza göre takılın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.